Kullanma şekline göre herhalde değişiyor.
Şu anda yufka ekmek mi yapıyorsun yeter?
Masada herkese aynı ya.
He, yufka ekmek yapıyorum.
Ha.
Canımız istedi, canımız isteyince böyle yapıyor, yiyor.
Ne güzel, ne güzel.
Tereyağına yağlı yok, güzel yine. Yok, gelin siz de yiyin.
İyi. Afiyet bal şeker olsun.
Misafirim olun, size de böyle yapayım, yiyin.
Bunun hamuru da ince. Hamurlarında problem yok dediğim gibi. Sosu da iyi. Patlıcan da güzel kızarmış.
Genel olarak beğendim tabakları.
Beğendim ama beğenmediklerim de var yine tabii ki.
Tamam. Puanını ver, anlayalım hangisini daha çok beğendiğini.
Yani bunu en güzel ben yaparım diyorsun, öyle mi?
Nasıl istersen 1 ve 5 verdin.
Ben yaparım en güzel.
İddialısın yani.
İddialıyım.
Dördüncü tabak 3 puan.
5,
Üçüncü tabak 5 puan.
1,
Hem bir yaparım, hem pişiririm.
İkinci tabak 1 puan.
2.
Pişirecek adam yok.
Birinci tabak 2 puan.
Ne güzel, ne güzel.
Şu iki harfinden bahsedelim Sena Sultanım.
Bu taraf, orayı öyle koy da pişirsene bu taraf.
Her taraf bir pişsin.
Sadece 2 puancık bu gelinimizin bugüne özel son puanı 2. Tutar mısın kenarlarından? 2 puancık, hazır mısın yüzleşmeye?
Evet.
Kaldır görelim. Gözde.
Şimdi görelim.
Yandı bu herhalde.
Değil mi?
Yanmaz o.
Güzel.
Bilmiyorum, bir baksam iyi olur gibi geliyor benim.
Dün o kadar güzel yorum yapıp 2 puan vermeyin, ben nesini
Bak.
Hani?
Ha öyle.
sorayım sana?
Ucunu ha oraya bırak, öyle bırak, öyle.
Yok yani işte. Hayır, benim
Öyle bırak işte bak.
Öyle bıraktım ki pişmiyor.
tabaklar da aynı şekilde yaptığı yorumlar çok iyi.
Pişmiyor öyle bıraktım.
Verdiği puanlar aşırı dengesiz.
Yani öyle yorum yapacağım.
Tüpten şey diyorum, bu şey değil ya.
Puanlarını da vereceğim.
Tamam
Tabii meşe şey değil ya.
yorum istemiyorum.
Köz değil ya.
Köz doğru söylüyorum.
Vermeyeceğim.
Tüpten oluyor.
Ya yediğinizde ne buluyorsanız, ne hissediyorsunuz bunu söyleyin diyoruz. Sen hepsini güzel deyip nasıl iki verebiliyorsun?
İki
Neyine iki verdin? Neyden puan kırdın?
şeyine verdim. Beşameline verdim.
Her şeyini beğendim, sosunu beğendim.
Yine
Bir tek sadece patlıcanları yağ çekmiş dedin ki ona ben inanmıyorum.
evet çekmiş.
Çünkü peçeteyi bir güzel ben onlara sardım. Ve buradaki hiçbir kayınvalide bana patlıcanın çok yağ çekmiş demedi. Biri yanık dedi, biri güzel dedi.
Ama ortası pişmemiş, ortasında pişirdim.
Orta pişireceğim, bir kenarlarını pişireyim.
Benim kayınvalidem senin gelinin tabağına yağ çekmiş dedi patlıcanına, benimkine hiç çekmemiş dedi.
Ortayı öyle pişireceğim.
Yani yaptığınız yorumlarla verdiğiniz puanlar uymuyor. En yüksek puan 5 ya. Siz 3 puan kırmış oldunuz benim tabağımda. Ve o 3 puanı sadece yağdan mı kırdınız?
Gerçekten bayanlar baş tacı her konuda.
Bana da bir şey demediniz, beşameline de demediniz. Ne bileyim domates sosuna da demediniz.
Yani güzel bak yemek yapıyor, ekmek pişiriyor.
Gayet beğendim.
Hepsi birbirine yakın.
Her şeyle doyuruyor. Bir de bayanları incitiliyor, kırılıyor, üzülüyor.
Yapmış. Yok.
Buna da ben çok üzülüyorum yani.
Salladı. Ben onu fark ettim.
Yok, o kadar sallamadım. Yok,
Salladı.
Bayanlar baş tacı. Bayanlar bir gül koklamasını bilene.
Verdim. Hayır dediniz ya bütün tabaklar hepsi hemen Yok, bilinçli verdim hayatım.
Neye göre verdiniz mesela?
Neye göre verdim? Yağ çekmiş patlıcanla sosu cıvıttı. İşte
Cıvık dedi mi? Ben hatırlamıyorum.
İşte ben Nursel
Çok teşekkür ederim. Eline sağlık.
Çekinmiyorum. Yağ çekmiş.
Heyecan mı yapıyorsunuz? Mesela
Yani
Güle güle yiyin.
duydum. Güzel. Güzel olmuş.
Olmuş güzel. Hamur güzel.
Burada maşallah güzel görünüyor.